Ekim 2022 videosundan herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, Ekim ayına Venüs-Jüpiter karşıtlığıyla giriyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Finansal konularda ve sevgi dilimizde, aşk hayatımızda bir takım abartılı durumlar söz konusu olabilir. Bu tabii ki haritanızın bütünlüğüne göre değişkenlik gösterir. Yani bazılarınız veremeyecek sözler tutabilirsiniz. Bazılarınız çok abartılı bir takım harcamalar yapabilirsiniz. İşte bazılarınız partnerine böyle gereksiz bir sevgi gösterisinde bulunup sonrasında da bu etkileşim azaldıktan sonra rayına oturtturursunuz ama işte kişiler orada ne olduğunu anlamaz bir duruma gelebilir. 3-4 gündür artı eksi etkisi, yani 1 Ekim 4 Ekim arasında düşünebilirsiniz bu etkileşimi. Abartı davranışlardan, abartılı harcamalardan ve yerine getiremeyeceğiniz sözleri vermekten çekinmenizi tavsiye ediyorum. Aynı gün yılın son Satürn-Uranüs karesi gerçekleşiyor. Satürn Kova burcunda, Uranüs Boğa burcunda, bütün yıl boyunca belirli aralıklarla bunlar zaten birbirlerini karelediler. İki büyük gezegen. Zor bir yerleşimdir arkadaşlar. Bununla ilgili zaten Elif'le Astroloji Instagram hesabımdan da bu tarihlere dikkat edin demiştim. Burada ne olabilir? Burada bir takım toplumsal düzene karşı koyma isteği, eskiyle yeninin çatışması, gelenekselle modernin karşı karşıya kalması, eski düzenin yıkılıp yeni düzen kurulma istenmesi, bununla beraber yeni bir takım buluşlar, yeni bir takım icatlar ama daha çok zorlayıcı bir etkidir bu. Otorite tarafından baskılanmak, ülke yöneticileri tarafından belki de halkın biraz daha kendini mazlum hissetmesi, hissettirilmesi, toprak hareketlenmeleri, hava yollarıyla ilgili bir takım problemler, elektriksel bir takım sıkıntılar ve aynı zamanda da 3 Ekim itibariyle çok sert gerçekleşebilecek hortumlar, fırtınalar, şimşekler ve zorlayıcı bir hava muhalefeti durumu söz konusu olabilir. 3 Ekim'de astrolojik yasaklar ortadan kalkıyor. Seven sevdiğine sevdiğini söylesin. Merkür Retro bitiyor arkadaşlar. En azından artık herkes son derece rahat oluyor. Yapmadığınız, ötelediğiniz her ne varsa, işte bir ilişkiye başlamak, bir işe başlamak, nişanlanmak, sözlenmek, evlenmek, işte yeni bir akit, yeni bir sözleşme, işte estetik ameliyat, her ne yapmak istiyorsanız 3 Ekim itibariyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve 9 Ekim'de Koç burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Gece 23.54'te Koç burcunun 16 derecesinde Koç dolunayı gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu daha çok kendimizi yenilemek istediğimiz, ilişkilerin ve ortaklıkların gündem konusu olacağı bir dönemi işaret ediyor. Yapılandırmak isteyeceksiniz ama tabii ki dolunaylar sonlanma enerjisinde olduğu için bazı çürümüş, zamanı geçmiş, işte artık raf ömrü dolmuş şeylerden de kurtulabilirsiniz. Daha böyle çocuksu bir ruh halinde olacağız, aceleci olacağız, fevri olacağız. Enerjiyi içe yansıtıp agresyon yaratmaktansa dışa yansıtmanızı tercih edebilirim. Her zaman Koç burcunun panzehri dövüş sporları yapmaktır arkadaşlar. Bu arada anın haritasında Yengeç burcu yükselirken Şiron'la Ay kavuşacak ve Venüs de orada olacak. Ancak Güneş'e T kare yapmasından dolayı yanlış anlaşılmalara sebebiyet verecek, özgüven problemlerine sebep verecek. Eleştirisel olarak kişilerle bağlarımızı kopartma isteği olacak. Duygusal anlamda ani inişler çıkışlar yaşanacak ve gene de ağzınızdan çıkanı kulağınızın duyması gerektiği bir dönemdir arkadaşlar. Güneş Merga sabit yıldızıyla kavuşacak. Bu da ailevi konuların son derece önemli olduğu bir dolunay olduğunu da bize gösteriyor. Hatta bazılarınız kariyer hayatınızla aile hayatınız arasında kalabilirler arkadaşlar. Ve bu da kişileri biraz daha agresifleştirecek. Kolektif açıdan incelediğimiz zaman ülke yönetimlerinin almış olduğu kararlar, toprak bütünlükleriyle ilgili yaşanabilecek bazı iç sorunlara şahit olabiliriz. Toprak, emlak, arsa, konut konuları gündemde olacak. Zaten hali hazırda ülkemizde bir toplu konut yapımı söz konusu, bir TOKİ olayımız var. Gene bu Koç dolunayıyla ilgili olduğu zamanlarda bu konuyla ilgili bir takım gelişmeler yaşanabilir. Aynı zamanda da bizim ülkemizde yöneticilerin alacağı kararlar netleşecek ve Şiron'un üzerinde gerçekleşen bu dolunay maalesef ki Plüto'ya olumsuz bir açı yaptığından dolayı yönetimsel alınan kararlar halkı çok da mutlu etmeyecek. Özellikle de burada dediğim gibi konut projelerine dikkat etmek gerekiyor. Tarım ön planda, maden ocakları ile ilgili bir takım sıkıntılar söz konusu olabilir. Bunlara dikkat edelim. Aynı zamanda bu dolunaydan en net etkiyi alacaklar, yani en gergin hissedecekler koçlar, teraziler, yengeçler ve oğlaklar. Şanslı olanlar, dolunayın şanslıları aslanlar, yaylar, ikizler ve kova burçları.
Aniden beklenmeyeni bekle ise Başak ve Akrepler. Stabil kalanlarda Balık ve Boğa olacak. Onlar normal rutininde devam ediyor olacaklar arkadaşlar. 12 Ekim güne Güneş ve Satürn arasında olumsuz bir açı var. Burada biraz daha sorumluluğumuzu bilmemiz, sorumluluğumuzu almamız gerekiyor arkadaşlar. Daha işe odaklanın, daha emeklerinizin karşılığını almak isteyeceksiniz. Bununla ilgili bazı bir takım mücadeleleriniz söz konusu olabilir. Aile büyüklerinizle, işvereninizle, patronunuzla, müdürünüzle, babanız, amcanız, abi, amca figürleriyle de sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Ve gene aynı dönemde Mars ve Neptün arasında sıkıcı bir açı var. Burada da <clears throat> biraz böyle hayal aleminde olacağız. Eyleme geçemeyeceğiz. Biraz aldığımız kararları hayata dökmekte zorlanacağız. Lütfen silkelenin, acil kendinize gelin. Çünkü dönem artık durma devri değil. Merkür Retrosu'nda yeteri kadar tembellik yaptınız zaten arkadaşlar. Evet, 14 Ekim'de Venüs-Satürn arasında güzel bir açı var arkadaşlar. İlişkiler sükunete erecek, dinginleşecek, daha bağlar güçlenecek, köklü ilişkiler, kalıcı ilişkiler için bir takım adımlar atılacak. Burası da seven sevdiğine sevdiğini söylesin noktası. En fazla da tabii ki de bu pozisyon terazilere, kovalara ve ikizlere yarayacak. 18 Ekim'e gelindiğinde arkadaşlar Mars ve Güneş arasında olumlu bir görünüm var. Kendimize güveneceğiz. Güvenimiz gerçekten son derece yüksek olacak. Ama burada birazcık böyle fazla çocuksu, fazla fevri, fazla ani hareketler yapmaktan çekinmek gerekiyor. Aldığınız kararları artık hayata geçirecek olduğunuz bir dönemi bize gösteriyor arkadaşlar. 19 Ekim çok güzel bir dönem. Diğer adıyla işte aşk zamanı, lavlanma zamanı. Çünkü Venüs ve Mars arasında, Mars ikizler, Venüs terazi, çok güzel bir açı gerçekleşecek arkadaşlar. Burada ilişkilerde herkes netleşecek. Daha samimi, daha tutkulu, daha güvenilir, daha herkesin herkesi anladığı bir ilişki formatına dönecek. Aslında genel anlamda 3 Ekim'den sonra ilişkiler bazında Ekim ayı keyifli bir ay arkadaşlar. Ve 23 Ekim'de Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Ve aynı zamanda burada Güneş de Akrep Burcu'nda. Daha Venüs'ün Akrep yerleşimi daha kıskanç, daha manipülatif, daha cinsel arzular, tutku odaklı bir yerleşimdir. O yüzden böyle krizden beslenebilirsiniz. İlişkiler krizle yönetiliyor olabilir.
Karşınızdakini fazlaca kıskanıp üzerinde baskı kurmak, onu manipüle etmek isteyebilirsiniz. Genel anlamda böyle daha yüzeysel geçecek, güven problemleri olabilir. O yüzden dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ve yılın 3. ve en önemli tutulmalarından biri olan 25 Ekim Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan ay tutulması arkadaşlar. 25 Ekim Salı günü saat 13.48'de Akrep Burcu'nda, Akrep Burcu'nun 2 derecesinde, biraz evvel yanlış söyledim, çok özür dilerim. Ay tutulması değil, güneş tutulması. Çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Parçalı bir güneş tutulması gerçekleşecek. Ve burada sorunlu bir tutulma bu. Çünkü Satürn'ün tek karede olduğu bir tutulma. Güneş, Ay ve Venüs Akrep Burcu'ndayken Uranüs tam karşı evde ve Satürn de ikinci evde tek karede olacak. Bu ne demek? Finansal anlamda tehlike çanları çalıyor. 25 Ekim itibariyle çok zor bir kış bizi bekliyor finansal olarak değerli arkadaşlar. Özellikle burada değerli emtiaların ve dövizin yükseleceğini, borsada bir takım manipülasyonlar olabileceğini öngörüyorum. Ve aynı zamanda bu tutulmanın klasik astrolojideki yöneticisi olan Mars S, yani durağan pozisyonda, yani retroya girdi girecek. Bu da tabii ortalığı biraz kızıştıracak bir pozisyon arkadaşlar. Gerginlik yaratacak, huzursuzluk verecek bir pozisyon. Akrep Burcu'nun birinci dekanında gerçekleşecek ve burada daha çok isyanlar, vatan hainliği, cinayetler, savaşlar ve anlaşmazlıklar gözlemlenecek. Özellikle deniz trafiği, havacılık sektörü, uluslararası davalar, hakimler, savcılar ve göçmen konuları. Bununla beraber medya sektörü ön planda olabilir ve tıpta ise bir başarı elde edeceğiz. Ülkece ve dünyaca da aynı şekilde. Gene hukuksal alanda bir takım başarıların yaşanacağı bir dönem ve bir takım yeni kararların alınacağı bir dönem arkadaşlar. Tutulma yöneticileri Mars ve Plüto'ya baktığımız zaman ise çocuk doğumları, çocuklarla ilgili ani bir takım olaylar, kadınlar, halkın tepkisiz kalamayacağı bir takım sorunları bize gösteriyor olacak. Aynı zamanda kolluk kuvvetleri, asker ve polisle ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Özellikle arkadaşlar bazı mafya örgüt başları yakalanabilir veya teslim edilebilir veya o dönemde bir mafya liderinin bir takım açıklamaları olabilir. 25 Ekim haftası artı eksi bir hafta olarak da Değerlendirebilirsiniz. Tutulmanın içinde Venüs'te olduğu için Venüs tabii ki de sadece aşkın gezegeni değil, finansın da gezegeni. İşte burada zaten olan olacak arkadaşlar. Çok güçlü ve çok sert bir güneş tutulması. Ülkemizin ise 5. evinde gerçekleşecek bu tutulma çocuklar, gençler, tüm eğlence ve sanat dünyası için önemli bir takım gelişmeler olacak. Yeni bir başlangıcın sinyali bizlere verilecek arkadaşlar. Ve bununla beraber Türkiye'nin Satürn'ünün tutulma yöneticisi Plüto'ya yapmış olduğu kare açı arkadaşlar burada bir takım sıkıntıları meydana getirecek. Burada işte madenlerle ilgili patlamalar olabilir. Bir takım işte mafya liderleriyle ilgili problemler ortaya çıkabilir. Bazı ünlülerin hukuksal olayları gündeme gelebilir. Ve aynı zamanda Mars'ın 12. evde olması da normalde 12. evdeki hiçbir gezegeni bizler sevmeyiz. Özellikle Mars hiç sevilmez. Ama burada Ay'la yapmış olduğu kollayıcı açıda bunları bir tık da olsa rahat atlatabileceğimiz anlamına geliyor arkadaşlar. Uluslararası arenada sanatsal bir başarı elde edeceğiz. Veya sporla ilgili gene bir başarı elde edeceğiz. Sporcularımız veya sanatçılarımız kendini dünyaya gösterebilir bu dönemde arkadaşlar. Geçmiş yıllara bakıldığında bu tutulma serisi hukuksal olarak gerilimlere, çocuk istismarlarına, uçak kazalarına ve katliamlara sebebiyet vermiştir. <clears throat> Jeomanyetik fırtınalar, güneş patlamaları, seçimler ve 1982 Anayasası bu tutulmanın etkisiyle gerçekleşmiştir. Şimdi diyeceksiniz ki tutulmalar hep kötü müdür? Tutulmalar karma astrolojide kaderdir arkadaşlar ve maalesef ki genel olarak etkileri sert ve kötüdür. Arkasından iyilikler gelir genel olarak. Tutulmayı burada doğru yaşamak, doğru yönlendirmek, bizim uyarılarımızla, sizin farkındalığınızla doğru bir noktaya çekmek gerekmektedir arkadaşlar. Ve aynı zamanda 1986 yılında patlayan Çernobil artık tamamen kapatılmış gene bu tutulma serisinde ve yeni tapınak keşifleri yapılmıştır. Dolayısıyla yılın ikinci yarısının aslında son çeyreğinin ilk tutulmasıyla da tamamen kışa merhaba demiş olacağız. 29 Ekim'de 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız tabii ki de kutlu olsun. Cumhuriyetimiz daim olsun, payidar olsun. Buradan tekrar Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Tabii ki de vatan sana minnettar sevgili atam demek istiyorum. 29 Ekim sözü geçmişken bunları da söylemeden geçemeyeceğim. İzindeyiz.
Sevgili Atatürk demeden de dediğim gibi Merkür Akrep diyemeyeceğim arkadaşlar. Evet, Merkür'ün de Akrep Burcu'na geçişiyle ülkemizin doğum gününde tamamen bir akrep stelyumu, yani akrep kümeleşmesi olacak gökyüzünde. Bu ne demek? Yüksek konsantrasyon, kararlılık, sabır, herkes bir dedektif gadget, her şey bir ince eğlenecek, sık dokunacak, olayların altında bir takım gizemler aranacak. Böyle daha insanlar, nasıl söyleyeyim, kuşkucu yaklaşacak bir takım olaylara. Merkür Akrep aynı zamanda sivri dil, incitici sözler, laf sokmalar, karşınızdakine rahatsız etmeler, bunların hepsi Merkür'ün Akrep kombinasyonunda gerçekleşir. Lütfen dilinizi mümkün olduğu kadar yumuşatmaya çalışın. Son olarak arkadaşlar 30 Ekim'de bana göre 2022'nin en önemli olayı Mars Retrosu başlıyor ve İkizler Burcu'nda başlıyor arkadaşlar. İşte bu retro gerçekten zorlayıcı bir retro ve şöyle bir geçmişe gidin. 2021 yılının Şubat, Mart ve Nisan aylarında ne yaşadıysanız benzerlerini şimdi de yaşayacaksınız. Onu böyle bir aklınızda, akıl süzgecinizden geçirin arkadaşlar. Kendimizi kısıtlanmış hissedeceğiz. Enerjimiz son derece düşük olacak. Yaşam enerjimiz adeta azalacak. Çünkü Mars bizi aktive eden gezegendir. Hareket, eylem gezegenidir. Hayatta kalma azmimizdir. Savaşma gücümüzdür. Tabii ki de geriye gidiyor olmasından dolayı da biraz sıkışmışlık hissi olacak. Kolektifte ise maalesef ki bir takım ülkeler arası savaşsal, operasyonel, askeri olayların gündeme geldiği bir dönemi işaret ediyor bize. Kuvvetle muhtemel Rusya, Ukrayna olayları biraz daha ateşlenecek. Ülkemiz açısından sürekli soruluyor. Herhangi bir savaş olacağını düşünmüyorum. Buna Yunanistan da dahil. Maksimum Kardak krizi gibi bir şey yaşanabilir. En fazla arkadaşlar. Ve bununla beraber Mars Retrosu'nda enerjinizi doğru kullanın, dengede kalın arkadaşlar. Özellikle Mars Retrosu İkizler, Yay, Başak burçlarını biraz daha gerecek, zorlayacak ve üzecek. Koçlara, aslanlara, terazilere ve kovalara ise yarayacak arkadaşlar. Burada enerjinin dengelenmesi son derece önemli. Özellikle Astrolojik Mucize Rehberi adlı ilk kitabımda Mars Retrosu'nda neler yapabileceğimiz yazıyor. Elinde kitabı olan arkadaşlarımın da uygulamayı yapmasını tavsiye ediyorum.
Bu kadar Ekim ayı. Kasım ayı da hareketli bir ay. Kasım ayında da tutulma gerçekleşecek. Onu da Kasım videosunda size anlatıyor olacağım. Kendinize çok dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. Sakin kalmayı deneyin en azından. Zor bir kış dediğim gibi bizi bekliyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.